Hadi içini boşalt şimdi. Ağzına ne gelirse söyle. Küfret bana.
Keşke sen küfretseydin bana, vursaydın, öldürseydin ama bunu yapmasaydın.
Ne söylesen haklısın. Kendimi savunacak yüzüm yok sana karşı.
Ne budalaymışım. O korkunç gecenin sabahı, dün gece iyi eğlendik demiştim sana. Düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Kim bilir nasıl eğlenmişsindir benimle.
Doğru değil bunlar. Doğru değil. Unutacaksın hepsini. Yine buraların en kral arkadaşı olacağız ikimiz.
Hayır Halil, hayır. Şimdi değil. Zaman her şeyi unutturur derler. Belki ileride. Yaşarsak tabii.
Belki yaşarız be arkadaşım. En kral arkadaşım. Arzu. Arzu, duyuyor musun beni?
Sus, duyacaklar.
Neden gelmedin?
Git, bir şey sorma bana.
Olanları anlatacaksın bana. Yoksa kapıyı kırar girerim.
Yalvarırım sus, duyacaklar.
Arabada bekliyorum. Hemen in aşağı.
Yalvarırım dur. Nereye götürüyorsun beni, dur!
Başından beri bana yaptıklarını şimdi ödeteceğim sana.
Hayır. Hayır, dinle beni. Hayır.
Ben çok dinledim. Şimdi sen dinleyeceksin. Hiç kimse bu kadar küçültmemişti şimdiye kadar beni.
Dur Halil, dur! Dur Halil, bilmiyorsun!